Merhaba sevgili izleyiciler. Mümtehine suresinin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. yedi ve dokuzuncu ayetlerin meal ve tefsirlerini bu bölümümüzde okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. yedinci ayet. Belki de Allah sizinle onlardan düşmanınız olan kimseler arasında bir dostluk meydana getirecektir. Allah kadirdir. Allah bağışlayıcıdır. Engin merhamet sahibidir. sekizinci ayet. Allah din konusunda sizinle savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayanlarla iyi ilişkiler içinde olmanızı ve onlara adaletli davranmanızı yasaklamaz. Allah adaletli olanları elbette sever. Ayet dokuz. Allah ancak din konusunda sizinle savaşmış, sizi yurtlarınızdan çıkarmış ve çıkarılmanıza yardım etmiş olanlarla dostluk kurmanızı yasaklar. Kim onlarla dost olursa işte bunlar kendilerine yazık, yazık etmişlerdir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri yedi ve dokuzuncu ayetler. Surenin başında Allah'a ve ona inananlara düşmanlık edenlerle dostluk kurmanın yasaklanmasındaki amaca ve bu hükmün kapsamına açıklık getirilmektedir. yedinci ayette açıkça ifade edildiği üzere bu yasağın asıl maksadı aydınlanmanın ve her türlü hayırlı girişimin önünü kesen kör taassup ortamının inanç ve fikirlerin delilleri üzerinde bir hür biçimde düşünmeye imkan verecek bir ortama dönüştürülmesi. Böylece birinci ayette işaret edildiği şekilde manevi baskı sebebiyle veya çıkar sağlama düşüncesiyle sergilenen sevgi gösterilerine ihtiyaç kalmaması gerçek ve riyasız sevgiye erişilebilmesidir. sekiz ve dokuzuncu ayetlerde bu yasağın, yani birinci ayetteki anlamıyla düşman kavramının kapsamı belirlenirken de İslamiyet'i kabul etmem değil, kabul etmeme değil, din konusunda Müslümanlarla savaşma, onları yurtlarından çıkarma ve çıkarılmalarına yardımcı olma kriterleri esas alınmıştır. yedinci ayetin başında yer alan umulur ki, belki de gibi manalara gelen asa, yardımcı fiilini Cenab-ı Allah kendisi hakkında kullandığında onun tarafından yapılmış bir vaadi ifade eder. Nitekim Mekke'nin fethiyle birlikte putperestlerin baskılarına sona ermiş, barış ortamının tesisiyle birlikte insanlar akın akın Allah'ın dinine yönelmişler ve rahmet peygamberlerinin engin sevgi ve hoşgörüsünü yakında tanıma fırsatı elde etmişlerdir.
Bu ayetlerin nüzul sebebi olarak zikredilen olaylar dolayısıyla bazı daraltıcı yorumlar yapılmış olmakla beraber sekizinci ayetin tefsiri sırasında Taberi'nin belirttiği üzere burada verilmek istenen mesaj belirli olaylarla sınırlı değildir. Ayette yer alan olumsuz nitelikler kapsamına girmedikçe hangi dine mensup ve hangi etnik kökenden olursa olsun uluslararası toplumun bütün üyeleriyle iyilik ve adalet esasına dayalı ilişkiler kurulabilir. Bu hükümle ilgili nesih iddialarının da dayanağı yoktur. Bu ayetlerde Kur'an'ın uluslararası ilişkilerde hemen herkesin makul ve ikna edici bulacağı bir temel düstur getirdiği görülmektedir. Şöyle ki, asıl olan barış halidir ve dostane ilişkilerin sağlıklı yürütülebilmesi için şu iki şarta titizlikle uyulması gerekir. A. İyi niyetli olma ve bunun ilişkilere yansıtılması. B. Bu alanda yapılacak düzenleme ve uygulamalarda aynı şekilde herhangi bir ihtilaf çıkması durumunda adalet ve hakkaniyetin esas alınması. İstisnai olan hasmane ilişkiler için hasmane ilişkiler içine girmenin gerekçesi ise karşı tarafın din özgürlüğünü ortadan kaldırmaya yönelik savaş ilan etmesi ve ülke güvenliğini tehdit eden fiili davranış ortaya koyması şeklinde özetlenmiştir. Dikkat edilirse Kur'an'ın bu konuda ortaya koyduğu esaslar Müslümanlara imtiyaz tanıyan veya subjektif değerlere bağlı ilke ve kurallar olmayıp objektif niteliklerdir. Elmalı'ya göre dokuzuncu ayette yer alan çıkarılmanıza yardım etmiş kaydı sekizinci ayette bulunmamakla beraber delalet yoluyla bu nitelikte olanların da sekizinci ayet kapsamında düşünülmesi gerekir. sekizinci ayette bu kaydın açık bir şekilde yer almaması, düşmana muzahir olanlarla ilişkiyi kesmekte acele etmemek, önce onları bu tutumdan vazgeçirmeyi sağlayacak siyasi girişimlere imkan bırakmak gerektiği yönünde bir anlam inceliği taşır. Elmalı'nın ikinci yorumu dikkate değer olmakla birlikte kanaatimizce sekizinci ayet dostane ilişkileri sürdürebilmeyi ilgili genel bir hüküm içermekte. dokuzuncu ayet ise dostluk ve dayanışma, ittifak ilişkisi kurulması konusunda sınırlama getirmekte. Kendileriyle ittifak yapılacak olanların düşmana destekçi olmamasının da şart olduğu belirtilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, üçüncü bölümümüzde burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir dahaki bölüme kadar Allah'a emanet olun.